ALİCAN YILDIRIM, adım Alican Yıldırım. Ankara'nın Şerefli Koçhisar Kadıobası köyündenim. 1964 doğumluyum. 1973 yılında babam Almanya'ya ilk gelenlerden olmasına rağmen onu izni esasında trafik kazasında kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Babam vefat ettikten sonra ben büyük babam ve babaannemin yanında kaldım köyde.
Evet.
Onun vefat ettiği sene 73 senesiydi. İlkokul son sınıftaydım. Benim bir büyüğüm var, abim. O da babamın yanında 1,5 yıl Almanya'da kalmasına rağmen onunla beraber izine gelince, o vefat edince Türkiye'de kalmak zorunda kaldı.
Evet.
Biz ikimiz 5. sınıfın ikinci dönemine rast gelmişti aşağı yukarı. Abim de benimle birlikte tekrar Almanya'ya gelmeyince benimle birlikte ilkokul 5'ten devam ettik.
Evet.
Aramızda 1,5-2 yaş farkı olmasına rağmen aynı sınıfta devam ettik. Ve biz 5. sınıfı beraber bitirdik. O zamanki ilkokul öğretmenimiz sağ olsun Hüsnü Dağ isimli bir adam geldi, dedi ki Hacı amca, benim dedeme, bu çocuklar zeki çocuklar, bunlar okusunlar, bunlar köyde kalırsa çoban olurlar, yazık olur bunlara dedi.
Evet.
Dedem de dedi ki ya ben çocukları nasıl okutayım? Köy yerinde biliyorsun ilkokuldan başka okul yok. İlçeye taşınmam lazım.
Evet.
Ben çiftçilik yapan birisiyim. Tarlayı, bahçeyi bırakıp gitmem gerekir. Bu nedenle biraz zor gözüküyor dedi çocukların okuması. O arada bizim öğretmenimiz dedi ki ben bütün şeyimi ona borçluyum. Yani burada onu açıkça belirtmem lazım. Yaşıyorsa kulakları çınlasın. Eğer yaşamıyorsa Allah mekanını cennet eylesin. Öyle nur içinde yatsın. Öyle bir insandı.
Anladım.
Yani o dedi ki Hacı amca, devletin bir imkanı var. Yetiştirme yurtları var. Çocukları oraya verirsek oraya girmenin şartları ya anne veya baba olmayacak. İkisinden birisi olmayacak. Yani çocuk bir şekilde yetim olacak. Oraya verirsek çocuklar orada kalır. Devlet himayesinde ve kontrolünde okullarını okurlar.
Evet.
Ben müracaatları yaparım eğer siz isterseniz dedi. Gerekli müracaatları yaparım. Ondan sonra bakarız. Tamam dedi dedim. Ve bizim öğretmenimizin müracaatıyla bizim Ayaş Yetiştirme Yurdu'ndan kabulümüzle ilgili bir yazı geldi.
Evet.
Bu yazı geldiğinde tabii biz köy yerinde büyümüş çocuklar, <clears throat> daha ilçeye bile doğru dürüst gitmemişiz. Biz birkaç defa gitmişiz. Biz sandık ki artık devlet bizi alacak dedemin elinden, bir daha geri vermeyecek. Onu bir daha göremeyeceğiz. Öyle bir karmaşık duygu içerisinde dedemle birlikte Ayaş Yetiştirme Yurdu'na geldik.
Evet.
Sene 73.
Bizi müdür bey o zaman Mümin Beşiktepe'ydi.
Evet.
Yaşıyor, rahmetli mi yaşıyor mu bilmiyorum.
Evet. O da benim kayınpederim.
Biliyorum, biliyorum.
Tabii.
Şimdi yaşıyor mu vefat mı?
<laughs> Yok, vefat etti. 2001 yılında.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
O karşılamıştı. Ve ondan sonra dedem tabii bizi oraya teslim etti. Bu arada dedem kendi adına bir araştırma yapmış. Mesela demiş ki yurtta kimler var, bu çocuklara kimler arka çıkabilir falan.
Evet.
Orada bizim oralarda kişiler var mı yok mu? Onlarla bizim haberimiz olmadan konuşmuş. Mesela örnek vereyim, Bekir Kale. Bekir Kale bizim yakın köyümüzden birisiymiş. Ona sıkıca tembihlemiş bu çocuklara göz kulak olun, destek olun düşüncesi. Benim hiç haberim yok bunlardan tabii.
Evet.
Ondan sonra biz oraya geldik. Ben ilk ayrılış sahnemizi hiç unutmuyorum. Çok acı bir ayrılıştı. Biz hala aynı düşüncedeyiz. Yani biz dedemizi bir daha göremeyeceğiz. Dedemizi bırakıp gitmek zorunda kalınca müthiş bir acı senaryo yaşadık. Biz bağırıyoruz, dedemin arkasından koşuyoruz. O gözü dolu bize doğru bakıyor fakat bir şey yapamıyor derken Ahmet Bostan Hoca bizim grubu, evet, nurlar içerisinde yatsın.
Nurlar içerisinde yatsın.
Dedi ki çocuklar niye bu kadar üzülüyorsunuz? Gelin buraya bir kere. Dedim hocam artık hiç göremeyeceğiz biz dedemizi. Nasıl üzülmeyelim, bizi bırakıp gidiyor. Dedi ki öyle değil, siz yanlış biliyorsunuz. Siz, burası sizin eviniz. Bak okul tatilleri olacak, bayram tatilleri olacak. Siz gideceksiniz, yine dedenizi göreceksiniz, köyünüze gideceksiniz. Onun için hiç üzülmeyin. Eğer üzüldüğünüz nokta buysa hiç boşuna üzülüyorsunuz dedi. Biz bu haberi aldıktan sonra, bu aydınlatmayı aldıktan sonra çok rahat bir şekilde orada kalmaya razı geldik.
Evet.
Ve böylelikle bizim yurt serüvenimiz başladı.
Evet.
Yetiştirme yurduna tabii Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş, bizim konumumuzda olan veya daha kötü durumda olan yetim konumunda kişiler, bazılarının hiç gidecek yerleri yok.
Evet.
225 arkadaş benim kaldığım dönemlerde büyük bir yurt binasında, Ayaş Yetiştirme Yurdu binasında kalıyorduk.
Evet.
İşte 20'şer 30'ar kişilik gruplar halinde yatakhanelerimiz vardı. Ve toplu yemek yerdik yemekhanelerde. Yani bir askerlik yapanlar bilir, askerlikteki gibi bir şekilde sabahları kalkıp erken saatte mıntıka temizliği, unutmadığım şeyler, hatıralarım benim.
Aynen.
Ondan sonra buna benzer biz disiplinli bir şekilde orada yaşamaya başladık ve çocuklar, orada yaşayan çocukların gruplar halinde bir onlarla ilgilenen bir grup öğretmeni vardı.
Doğru söylüyorsun.
Bizim grup öğretmenimiz Ahmet Bostan'dı ve bu aynı zamanda bizim okulda okula karşı vasimizdi. Yani benim aldığım teşekkürnameler, takdirnameler falan hep Ahmet Bostan adına gelirdi.
Aynen.
Yani atıyorum vasisi oldunuz ALİCAN Yıldırım işte bu öğretim döneminde teşekkürnameyle Yapılmıştır, ödüllendirilmiştir. Sizi tebrik ederiz falan diye bu şekilde. Yani demek istediğim bu öğretmenlerin görevi hem bizim ödevlerimizi yapmamızda sorumuz olduğu zaman yardımcı olmak, hem bizim kavgasız iyi bir ortamda kalabilmemizi sağlamak, derslerimize çalışabilmemizi sağlamaktı.
Evet.
Yetiştirme yurdunda ben 1978 yılına kaldım. Yani orta 1, 2, 3, lise 1'e kadar orada kaldım ve lise 1'de artık yavaş yavaş yurt hayatı bana ağır gelmeye başlamıştı.
Evet. Evet.
Ve bundan sonra da dedim ki tamam o zaman biraz da ekonomik imkanlar da oluştu. Babamın Almanya'da olduğu için bize yetim maaşı bağlandı falan.
Evet.
Ben ekonomik gücü de görünce dedim ki artık ben tek başıma lise 2 ve 3'ü okuyabilecek konumdayım. Yurttan ayrılma kararı aldım. Bu arada tabii yurttayken Ayaş Lisesi'ne gidip geliyorduk. Orada derslerim gayet iyiydi.
Evet.
O zamanki hocalarımız gitmememi, bu 2 seneyi de orada tamamlamamı, yani liseyi bitirmemi söylediler. Buna rağmen ben gittim tabii. Lise 2'yi ve 3'ü Şerefli Koçhisar ilçesinde okudum.
Evet.
Ve 1980 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'na müracaat ederek dövizsiz özel öğrenci olarak Almanya'ya gitmek istediğimi belirttim.
Evet.
Ve bunun için gerekli şart Almanya'dan birisinin size güvence vermesiydi. Yani buraya geldiği zaman bakımlarını ben karşılayacağım, masraflarını ben karşılayacağım.
Evet.
Her türlü masraf, devlete yük olmayacağım gibi bir güvence vererek bir de dil okuluna kaydımızı yaptığınız dair bir belge sunarak o belgelerle biz vizeyi aldık ve bizim Almanya serüvenimiz başladı.
Evet. Evet.
Ben 9 Eylül 1980 yılında Almanya'ya geldim. Ben geldikten 3 gün sonra 12 Eylül harekatı, işte ihtilali oldu. Kenan Evren'in o darbe olayı.
Evet. Evet.
Ve giriş çıkışlar kapatıldı. Yani bir 3 gün daha gecikseydim belki ben Almanya'ya gelemeyecektim. Yani Almanya'ya geldikten sonra hiç Almanca bilmiyorum. Benim ortaokulda, lisede yabancı dilim Fransızcaydı.
Evet.
Fakat onu da öğrenemedik. Ama Almanca öğrenmek için Almanların içinde yaşamam gerekiyordu. Burada ilk iş beni bir futbol takımına yazdırdılar. Futbol arkadaşlarım hepsi Almandılar. Kaldığım yer yine sırf Almanca konuşulan bir yerdi. Amcamın eviydi ama amcamın eşi Alman olduğu için sürekli Almanca konuşuluyordu evde. Ve bu arada tabii ki hatalar yapıldı. İşte Almanca çabuk öğrenmek için konuşmak zorundaydık. Ama bu Almanların sayesinde, Almanlarla iç içe olmamdan dolayı ben yaklaşık 6 ay, 7 ay kadar kısa bir süre sonra Almanca konuşmaya başladım.
Oo.
Ve burada okula başlayabilmem için staj yapmam gerekiyordu. İnşaat mühendisliği okumak istiyordum.
6 ay inşaat firmalarında burada staj yaptım ben. İşte kanalizasyon, yol asfaltları açarak burada kaldırımların yolun altından borular geçer.
Evet.
Gaz borusu, su borusu, elektrik tesisatları falan geçer. Öyle yerleri açarak tamir edilmesini sağladım.
Evet.
Tekrar kapattım falan. Yani bayağı işçi gibi çalıştım. Bu arada okula başlatmadılar bizi. Burada benim gibi gelenler bir yıl hazırlık sınıfı yaptıktan sonra üniversiteye başlayabiliyorlardı. Fakat orada not sıralamasını, not derecesini sıralayarak buna müsaade ettiler. Benim de notum düşük olduğu için biz 79-80 yıllarında okuldan çok siyaset yaptık maalesef. Derslerle fazla ilgilenemedik. Ondan dolayı not ortalamam benim oldukça düşüktü. Bu not ortalamasıyla oynayan arkadaşlar, yani diplomasında oynama yapan arkadaşlar burada okula başlarken ben dürüstlük yaptım. Ben hiç not ortalamamla, diplomamla oynatma yapmadım. Belgeyi samimice sundum buradaki kurumlara ve onlar not ortalamamın düşük olduğunu, bir yıl beklemem gerektiğini, bir yıl sonra tekrar
Anladım.
denemem gerektiğini söylediler. Ondan sonra ikinci yıl geldi. Dediler ki bu sene de olmuyor, size sıra gelmedi. Ve bu arada üzülerek söylüyoruz. Burada yönetmelik değişti. Artık burada okumak isteyen öğrenciler ya Almanya'da liseyi bitirmiş olacaklar ya da geldikleri ülkede üniversite kaydı gösterecekler. Ancak o şekilde başlayabilirler dediler.
Anladım.
Böylelikle ben 1982 yılında üniversite imtihanlarına hazırlanmak için Türkiye'de o zaman ilk defa başlamış iki basamaklı üniversite imtihanları. Buradan üniversite imtihanlarına hazırlanarak burada müracaatımı yapıp Türkiye'ye gelip üniversite imtihanlarına girdim.
Evet.
Ve Tokat, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tokat İnşaat Meslek Yüksekokulu'nu tutturdum. Oraya geldim 83 yıllarında, 83 yıllarının başında.
Evet.
Kaydımı yaptırdıktan sonra 2 ay falan, 1,5-2 ay orada okuduktan sonra tekrar naklimi buraya aldırdım. O zaman sıkıntı bitti, okula başlayabiliyordum.
Hmm.
Yani bu arada biz 84 yılına geldik. 84 yılının ben Nisan ayında İnşaat Fakültesine başladım. Yine beni Almanca yeterli mi diyerekten imtihana tabi tuttular.
Evet.
Yeterli geldi ve ben 4 yılda İnşaat Fakültesini bitirdim. İnşaat Fakültesini bitirdikten sonra burada inşaat yüksek mühendisi olarak mezun oldum direktman okuldan.
Anladım.
Ondan sonra büyük holdinglere, Almanya'nın 1 ve 2 numaralı sıralamasında büyük inşaat holdinglerine müracaatlarımı yazdım. Her yere müracaat yazıyorum. Şansım varmış. O zaman Almanya'nın en büyük birinci inşaat şirketi konumunda olan bir firmaya, adı Philipp Holzmann'dı. Orada işe başladım. Bana bir yıllık bir sözleşme sundular.
Evet.
Ve dedim ki Alican, bu şans şimdi senin eline geçti, bunu değerlendir. Bana dediler ki sizi beğenirsek bir yıl sonra uzatırız. Beğenmezsek ayrılırız. Bir de 6 aylık şey koydular. Deneme süresi. Bu 6 ayda hemen Ben de ayrılabiliriz diye.
Kota koydular.
Tabii ben elimden gelen gayreti gösterince o yurtun bize verdiği o disiplin ve azim gücü
Evet.
yaklaşık 4 ay sonra benim anlaşmamı süresize dönüştürdüler. O bir yılı beklemeden baktılar ki bu adam çok iyi çalışıyor. Elinden gelen gayreti gösteriyor.
Anladım.
Ama yani anlaşmamı hemen uzattılar. Ben oraya geçmeden önce kısaca bir örnek vermek istiyorum bu arkadaşlar için.
Evet.
Önemli bir durum. Yani beni işe alırken ilk görüşmemizde şöyle bir şey oldu. Beni iki kişi karşıladılar. Birisi havadan bakan, böyle ya bu yabancının burada işi nedir diye böyle küçümseyerek bakan, benim onların işine yarayamayacağımı düşünen kişi.
Evet.
Bana bakışlarıyla bunu hissettiriyor. Diğer kişi babacan birisi, sevecen birisi. Bana dedi ki, Yıldırım Bey dedi, şöyle kendinizden biraz anlatır mısınız? Ben dedim ki nereden başlayayım dedim. Yani çocukluğumdan başlarsam çok ağır gelir, uzun gelir. Böyle, yok dedi, anlatın siz. Ben annesiz babasız büyüdüğümü, kısaca özet geçtim. Yurtlarda yetiştiğimi, ondan sonra yurt hayatımın bayağı zor geçtiğini, kimsesiz büyüdüğümü ve buralara geldiğimi, işte öğrenciliğe başlayana kadar olan serüvenleri, mücadelelerimi anlatınca bana dedi ki bu kadar yeter. Şu belgeyi alın dedi, gidin dışarı doldurun. Bana bir yani işe alma belgesi vermiş elime o anda.
Yok.
Ve o belgeyi doldurup içeri verdikten sonra tabii o zaman söylemediler bana ama daha önce öğrendiğim şöyle bir durum oldu.
Evet.
Birisi demiş ki bu adam bizim işimize yaramaz. Öbürü de demiş ki hayatında bu kadar mücadele eden, bu kadar devrelerden geçerek yılmadan çalışan ve bu noktalara gelen kişi tam bizim aradığımız kişi demiş.
Doğrusu da o.
Böylelikle bana o şansı vermişler ve ben de o adamı utandırmadım. İşte dediğim gibi bir yılı beklemeden 4 ay sonra benim anlaşmamı süresiz şekilde dönüştürdüler. Ben o şirkette 4 yıl çalıştıktan sonra bayağı başarılı mühendis olarak tabii başladım. Şantiye şefi asistanı olarak başladım. Derken şantiye şefliğine kadar yükseldim ben orada.
Evet.
Ve şirket değiştirdim. Burada her iş değiştirirken tabii hem konumunuz değişiyor. Şirket değiştirdiğimde bu sefer tek başıma proje yönetimini verdiler bana.
Evet.
Yani projenin şefi konumunda, altında başka insanlar var. Bana iş yeriyle ilgili bir araç verdiler. Yani araç tahliye ettiler. Ve böylelikle ikinci firmada da çalıştıktan sonra yine şirket değiştirip ben kısım şefi konumuna kadar yükseldim inşaat şirketlerinde.
Anladım.
Ve kısım şefi olarak çalışırken, yani şantiye şeflerinin şefi konumundaydım ben.
2000 yılında tam böyle mesleğimin doruk noktasındayken, çok başarılıyım, başarılı bir konumdayken ben evimden işe giderken bir saldırıya uğradım. Bir iş kazası geçirdim. Yani birisi bana pusu kurmuş, öldürmek amaçlı. Kapıda bekliyor. Ben evden çıktım, arabama binecekken saldırdılar bana ve beni paramparça ettiler. Yani kesici ve ağır bir aletle vurarak kafama, gözüme, her tarafıma, onun için yüzümdeki bu darbeler oradan geliyor. Ve beni artık normal bir ilk yardım aracıyla hastaneye yetiştiremeyeceklerini düşünerek helikopterle beni bir hastaneye yetiştirdiler.
Evet.
Hastanede ben 3 gün komada kaldım. O arada şimdiki eşimle evliydim. Şimdiki eşim daha bir yıllık Almanya'daydı. Benim eşimi sen tanırsın abi.
Evet. <laughs> Tanıyorum.
Gülperi Yıldırım, nüfus, siz Ankara'da bir dairede beraber başlamışsınız işe.
Evet.
Daha sonra o nüfus müdürü olmuştu. Benim evlendiğimizde bizim Şerefli Koçhisar'ın ilçe nüfus müdürüydü. Ben de babaannemin cenazesini buradan Türkiye'ye götürdüm. Orada tanıştık. İkinci evliliğim orada. Yani o eşime daha Almanca bilmiyor. Bir yıllık burada. Biz 98'in sonunda evlendik.
Evet.
99, 2000, işte 2000'de bu olay oluyor. Eşime diyorlar doktorlar, bu adam artık biz elimizden geleni yaptık, herhalde yaşamaz. Onun için siz imam falan inançlıysanız imam çağırabilirsiniz falan diye.
Tövbe tövbe.
Son anda benim makineleri kapatacağız falan şeyiyle artık söylemiyle benim eşim son çırpınışla parmağımı tutuyor. Ben tabii bütün konuşulanları duyuyorum fakat tepki veremiyorum. O koma halinde. Bana dedi ki Alican beni duyuyorsan makineleri kapatacak, lütfen şu parmağını oynat. Ben o anda tepki vermişim.
Evet.
Beni o tepki kurtardı. Hayata tekrar döndürdü. Ondan sonraki aşama hızlı gelişti tabii. Ben kaza diyorum artık bunun adına, bir iş kazası diyorum. Bu iş kazasının bende bıraktığı darbeler o kadar fazlaydı ki beni bir yıl iş hayatından geri alıkoydu. Yani ben bir yıl tedavi gördüm sürekli.
Anladım. Üstad, kusura bakma. Eski acıları anımsatmak gerçekten beni de üzüyor.
Hızlı geçeceğim. Tamam, onu geçeyim istersen.
Yani istersen pek fazla o acılara dönmeyelim.
Tamam. Tamam.
Sana zahmet. Yani evet, senin acın bizim acımız.
Şimdi onu istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben orayı biraz hızlı geçiyorum şimdi.
Evet.
Neyse. Biz tekrar, ben inşaat, tekrar firmam beni o süreçten sonra tekrar şey yaptı. Ben dedim ki şimdi bu kazada ben bayağı bazı Yani eskisi gibi miyim, değil miyim diyerekten orada bir inşaat yaptıktan sonra bu sefer benim bu kurumlarla hukuksal mücadelem başladı.
Evet.
Yani iş kazası olduğunu buranın iş kazası şirketi kabul etmedi. Ondan sonra onun için hukuksal mücadele yapmak zorunda kaldım.
Evet.
5 yıl onlarla mahkemelerle uğraştım falan derken hukukla iç içe gelmem oradan kaynaklandı.
Evet.
Oradan onun için onu anlatmam gerekiyor. Yani büyük şirketlerde yaptığımız projelerde hukuksal işin önemini gördük. Benim de vermek, özel yaşantımda vermek zorunda kaldığım hukuksal mücadeleler beni hukuka doğru yönlendirdi ve amacım şu oldu.
Evet.
Dedim ki ilk fırsatta herhalde eski mesleğini eskisi gibi sürdürmek senin için stresli gelecek. Bu kazadan sonra öyle bir işin olmalı ki senin istediğin kadar çalışıp istediğin kadar çalışmayabilmelisin. Sağlığın el verdiği ölçüde çalışabilmelisin dedim.
Anladım.
Ya ben kaderime küsüp bir kenarda hayata küsüp insanlardan kendimi geri çekip şey yapacaktım. Ya da şartları en iyi şekilde.
O karakter sende yok. Kenara çekilmek denen mücadele bizim ruhumuzda var.
Aynen.
Zarar gördük değil. Hiçbir zaman kenara çekilmedik.
Yani,
O başarıyı, o ışık zaten bizim içimizde, kafamızda, beynimizde, kalbimizde hepsinde mevcut. Onun vermiş olduğu şevkle de aynı şevk benden kat kat sende de var. Bunun ışığıyla devam etmişsin yani. Gerçekten seni tebrik ederim yani. Alican, çok teşekkür ediyorum.
teşekkür ederim.
Sağ ol, sağlık, sıhhat diliyorum.
Güzel.
Ailenle güzel bir yaşam içerisinde hayatınızı geçirmenizi ümit ediyorum. Hoşgörü, sevgi içinde kal.